Ben göz doktoru Aydın Uygur. Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası. Dünyada bütün insanların gözlerinin sağlıklı olmasını sağlamak amacıyla ve görme engelliler üzerine nazar dikkati çekmek için yapılmış kuruluşlardan bir tanesidir. 1921 senesinde fotoğrafçı olan James Biggs ismindeki bir fotoğrafçı trafik kazasında iki gözünü birden kaybedince kendisini sokaklarda dışarıda dolaşırken dikkati çekmek için elindeki bastonu beyaza boyatmıştır ve öyle dolaşarak kendisinin daha dikkati çeker bir hale getirmiştir. Ve 1931 senesinde Fransa'da bu iş organizasyon haline getirilmiş ve bütün dünyaya tatbik edilmiş. Şu anda 6 Nokta Körler Derneği Beyaz Baston organizasyonuyla körlerin, görme engellilerin dünyadaki değeri anlatılmıştır ve sağlık açısından kontrol altına alınmasına çalışılmıştır.